Gıcık gıcık Broselen.
Merhaba arkadaşlar. Hepinizle yepyeni bir tam şimdi yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Mircan var.
You're
Allah!
Oh, my stars.
Sana. Mircan bir de videoya girmeden dün güçlü diye maç yaptık.
Give me some sugar. I'm sugar and spice.
Bak yani orada ben yenebileceğim.
Sadece ekran gözükse.
Watch out, here I come.
Evet öyle onun için
Karşıda arkadaşlar çaktırmayın ama karşıda Mortis ve de Surge var.
I'm sugar and spice.
Aynı, ikisi aynı takım. Yani bir
ben bir de Mortis varsa Piper için Mortis en sıkıntılı karakter ha.
Neden?
Güçleriyle ileriye gidiyor ya. Yani biz şu an Mortis bence ölmüştür. Takım arkadaş yani biz
Surge takım arkadaşı.
takım arkadaşını da öldürelim ya. Lan Mortis de öldü be. Bak işte sıkıntı bunun yüzünden sıkıntılı bir karakter.
Çok hızlı. Çok hızlı lan. Mortis.
Lan zıpla lan. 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 Lan.
Well, I take a fork in me. I'm done.
Çok güzel bir işimiz vardı.
Ya bir bana geldi, ben heyecandan duvara yürüdüm böyle.
Give me some sugar. This ain't my first rodeo. Come get it.
Böyle bir vurdum. Duvara yapıştım böyle. Bak böyle duvara. Böyle duvara yapıştım.
<laughs>
Bu arada bir tane oyun var.
Ben bir de bak.
Sonsuz tane yüklü oluyor. Sonsuz yüklü de yerden yük çıkıyor böyle direkt.
Evet bak.
Bir de adamlar ölünce
I'm sugar and spice.
Bak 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 benim ayağımı görüyor musun? Benim soyun.
bir de adam böyle adamlar ölünce böyle içinden kan çıkıyor. Öyle bir oyun var.
Oh, too bad.
Brawl Stars.
Evet.
Oba.
Onu açamıyoruz değil mi?
Paralı. Paralı bir oyun. Varsa eğer benim alkışlarıma çok
Allah! Lan! Lan! Ultim dolmuş lan.
Ama bayağı
Benim ultim iyi ki doldu ha bu arada.
yoksa yenildim. Biraz yine bitirdim.
Sen.
Tamam özel gücü aç. Oo, ben öldürdüm valla.
Bless your heart.
Spike. Sürücü gibi.
Benim hala iki tane gücümü mermim kullanmıyor. Oha.
Ölersen bir de gücümü mermiydi. Gücümü vermeyeyim. Boşa gider ha. Haberin olsun.
Oo, tam fırsatta.
Bir de ben de şu. Ben bunu gördüm tamam mı? Öldürdüm. Aldım. Lan. Bunu öldürmek için işte sana ihtiyacım yok. Hop.
Oh, my stars.
Kazandığımıza göre iyidir. Değil mi?
Evet iyi.
This ain't my first rodeo.
Çok iyiydi.
Benim de şunu açmam gerek. Bak bu mega çıkıyor.
Tamam.
Benim için de kupa lazım.
Too pretty for pain.
Bir de yeni karakter geliyor. Biliyor musun? Bak sabah girdiğimde gördüm.
This ain't my first rodeo.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum ama böyle ne atıyor bilmiyorum. Ne şeklinde bilmiyorum.
Böyle bir yarış karakteri böyle.
Ne?
Bir vuruş o adamlara değdi mi böyle özel gücü doluyor. Özel gücünde de böyle minik baranda yürüyor. Ardında böyle şey ateş çıkartıyor. Brawl Stars'tan yükledim.
Ya daha sıfırız ya.
Ben Brawl Stars
Ayıp ya. Herkes bizi öldürür.
zaten bunları öldürmem için bana bir yük yeter ya. Lan bro öldür bro.
Ben duvar arkasından onu patlıyorum.
Gracious.
Brock geldiği için özel gücü
Yani hatırlıyor musun? Bir kere bir kupa kazanmıştım. O da yalan oldu. <laughs>
Ama biz de bir kere bir kupa kazanmıştım ben.
Give me some sugar.
Bir kere ben bir kupa kazandım ama sonra o bir kupa yalan oldu. Neden biliyor musun?
Çünkü eskidi. O. Şunu da alalım.
Kişi sen öldün. Çok kötü. Gole gel.
Lan. Lan
İşkence burası diyecektim herhalde.
bildiğin ne yapsam? Lan nerede beni koru? Daha doğrusu. Ne ben?
İşte sıfır Olduğundan ben
Ben şu an kaderinizi belirliyorum ha. Ben ölersem kaderiniz gider.
hadi lan
Benim ölmemem lazım.
lan
Ben
lan
My.
diyorum, tam Fred'i öldürdüm. Ben bir tane daha Fred.
Stick a fork in me. I'm done.
savaşta iki sefer al sen onlar geliyor. İki kupa kazandık, o da yalan olacak.
3 kupa kazandım ben.
Ben iki kupa kazandım, o da yalan olacak.
Lan ben tekrar oynayıverdim.
Ben biraz
Böyle böyle buraya kupa artacak.
Give me some sugar. Come get it.
bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Birazdan o kupalar yalan olacak. Şimdi 9 kupamız açılacak.
This ain't my first rodeo.
En azından benim daha az kupam gidecek, senin daha fazla kupam gidecek.
Benimki daha az kupa gitti. Lan Koreç var. Koreç'i öldürsene.
Ben burada bir yük kazandım.
Lan benim Tara'yı öldürmem için 12 yük lazım lan.
Colette var.
<laughs>
Benim de Colette'i öldürmek için 30 yük lazım lan.
Aa, öldü. Sen öldürmüşsün lan. Ben öldürmüşüm. Ya ben de.
Şu kenarda saklanıyor. Sen adam orada.
Lan ben ölürüm lan.
Aha bak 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 bak.
Takıldı takıldı. Takıldı lan. Lan takıldı.
Stick a fork in me. I'm done.
Ya ben kaçıyorum ama yine. Kaçıyorum. Kaçıyorum
Come get it.
Yalan oldu. Sen 3 kupam, benim 2 kupam.
I'm sugar and spice.
Ben bir kupa kaldım.
Benim iki kupam gitti bu arada.
Ben ikimizin de bir kupamız kaldı.
Ben 3 kupa kazanmışım.
Come get it.
Bende de bir kupa kaldı sadece bir. Yani aldım bir kupa sadece.
Brawn and beauty.
Yani iki kupa gitti.
Gördün lan kaç kupa eksildiğini.
This ain't my first rodeo.
Şimdi adamları darlayacağız ama Lou'yu öldüreceğiz. Bir de Piper. Bak lan iki yerde Lou mu?
Lan.
Oh,
Oo! Lan görmeden otomatikten vurdum.
where's your manners? Oh, my stars.
Aa! Ya takıldı işte ya. Takılıyor ya.
Bibi kız neydi lan adı? Lan o Piper'ın adı Bibi kız. Bibi olsa anlarım da Bibi kız ne lan?
Give me some sugar.
Ya biliyoruz Bibi'nin kız olduğunu. Saçları uzun.
Allah lan.
Varmış. Bu Cemal'im bir de patataklarmış. Yüklerini koparmış. Onları öldürürmüş.
Lan tekrar oynayıver.
Oyunlarını bozarmış.
Vermezsen.
Oyunlarını bozar, onları aklarmış. Mış. Bu Cemal'im
Come get it.
güle güle öldürüyormuş. Bilmiyorum neden yok. Bir bol diyor. Her şey aynı anda deliriyor. Her şey aynı anda birleşiyor.
Herkes deliyor. O. Bak benim serimi öldü, ben öldürdüm.
Bak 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 bak. Baba proyum.
Aa, ben öldürdüm. Oo, son anda bir vursun geldi.
Bir gol attım. Bir kupa da alamam.
Ulan ateş et, ateş et. Hayır. Oo, ben öldürdüm. Ben bugün ne yapıyorum ya?
You're welcome.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Lan ben öldürdüm. Bak ben
I'm sugar and spice.
Oley!
rekorlar
Sadece 3 maç kaldı. 3 maç.
kitabına girdim, tamam mı?
Come get it.
Haberin olsun.
Ben de rekorlar kitabını öldürdüm çünkü bir Daryl'ı iki vuruyorlar, ikisini de düşürdüm.
Come get it.
Sen ona vuramadın, tamam mı? Ben de böyle bir vurdum, yani ona değdi.
Ben yükleri bitireceğim. Neden? Bunlar
Aa, öldürdüm.
Bless your heart.
Adam öldürdüm. Lan rekorlar kitabına girmek için hala uğraşıyorum. Girdim çoktan. Bir kere daha girdim.
Your goodness gracious.
ne için biliyor musun?
Lan bana 3 kupa verdi. Rekorlar kitabını aradım. Sana 3 kupa verdi.
Neden? Neden? Ben de sen rekorlar kitabına girdin. Neden biliyor musun?
Come get it.
Dünyanın en hızlı ölme şampiyonu Cemal'im.
Hayır, ben orada bak buradaydı adama oradayken yani ben de oh bak tam
This ain't my first rodeo.
Duvara tarayayım da adamlar benim derdime
şuradaydı.
Goodness gracious.
Öldü.
Sana gösterirken öldüm lan. Kaç!
Kaç vur, kaç vur, kaç vur, kaç vur, kaç vur, kaç vur, kaç vur. Adama vur, adam burada, adam var, bilmiyorum var.
Give me some sugar.
Nublar, ne yapıyorsun öyle yapıyorum lan? Bak beni görüyor musun? Ben proyum. Ha.
Daha sıfır yüklüyüz. Kesin orada bir 8 bit var. Abi. Özel gücünü yok etti. Adı var. Aha vallahi yok. Vallahi yok etti.
Ben
Hadi gel.
ben
Çalıklardan uzaktır. Bir tane Edgar var. Edgar seçim bütün arkadaşlar.
Ay. Lan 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 lan. Görmedim be.
Ben de 7 kutu verdi bana.
Give me some sugar.
Sana?
Bana da. Ya bir de benim karakterle görevim var mı?
This is so lame.
Deneyiyorum gördün değil mi?
Edgar'la mı görev var?
Evet.
Düşer.
Hasar ver diye.
Hasar vermem gerekiyor, vurmam gerek.
Ne?
Benim oynamam gerek sadece.
Boring.
8 maç ya da bu arada. Neyse hadi Frank gel lan buraya.
Gel lan yakınıma Frank.
Frank gel bakayım.
Bir de Frank'in bir aksesuarı var böyle. Bir vurdu mu ya, o aksesuarını bastığında sonra bir vurdu mu ne yapıyor söyleyeyim mi? Çekiyor adamın üstüne. Bak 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 çekti beni.
Get away from me.
Allah.
Ya vurma, vurmuyorsun. Adam canının doymasına izin verdim be.
Bak şimdi aksesuarına ne yapıyorum be? Adamı öldürmeye çalışıyorum be. Sen beni anlamıyorum be. Bir gelene B koyuyorum be.
Can't believe I have to do this.
Ben B koyuyorum be.
So lame.
Evet. Cemal
I could do this if I wanted to.
oynayacağım. Cemal'in ikinci yayını verme. Benim birinci. Ben şimdi bir şey göstereceğim.
Boring.
Al. Hop.
You can't make me.
Kafam yanıyor. Kafam yanıyor.
Benim kafamdan ateş çıkıyor, ateşleri sana atıyor.
YOLO, woo.
Adam yatağa
Yara kaç milyon lira söyleyeyim mi? 2 milyon, 2 milyon.
Don't be salty.
<laughs>
I'm lagging. Wow, you're so
Lan bana fazla vurdu. Penny'nin şeker vuruşları daha fazla vuruyor ha.
You can't make me! YOLO, woo!
Time for trouble.
Aa tekrar oyna diye ikimiz de görevi var. Tamam o zaman tekrar oyna diyelim değil mi? Benim var, senin de var.
Benim yok.
İkimizin de var.
I could do this if I wanted to.
Bende yok cemalet.
Var var var.
Leave me alone.
Tamam.
No way.
Lan ikimizi de öldürüyor. Double kill yaptı. Aa, öldür. Lan öldür. Onu size diyecektim. Yıldız gücü dedim ya. Son.
Herkese ama
This is so lame.
Böyle beni görüyor musun? Beni gör bir.
Don't touch the scar.
Beni ekranıma bak. Ne yaptığımı görüyor musun?
Wow, you are so awesome.
<laughs> Biz böyle böyle ben çok bak şey sana yük kazanayım ben. Tamam böyle böyle yük kazanırım.
ben ölünce ben kazanacağım. Sonra 10 yıl olacak. Sonra sen de bir sürü olacak.
Back on the grind.
Ben ölmeye çalışıyorum tam.
Get away from me.
Ölüyorum. Buraya gireyim.
Wow, you are so awesome.
Tamam. Hayır. Lan. Ay lan ölme. 7'yi korarım sana bu. 7'yi korarım. Bir saniye kaldı. 7'yi korarım sonra tehlikeli oluyor. Lan bir yük.
Öyle geldi.
Bir yük, bir yük, bir yük. Yük vallahi.
YOLO!
Tamam bir yükümüz oldu.
Woo!
Yine yük kazanıyorum.
Tamam.
Don't touch the scar.
Tamam.
No way!
Sen bana yardım et.
Lan ben doğursam. Bu oyunu sen öldürme, ben öldüreyim. Benim hasar ver diye bir görevim var çünkü. Sen yedeksin. Ya sen yedeksin.
YOLO! Woo!
Nokta nokta nokta.
So awesome.
Nokta nokta. Nokta nokta nokta.
Oo, ben de kazandım. 200. Sağ ol kanka beni öldürdün.
Back on the grind.
1400 bakayım bir şey yapabilir miyim? Bir şey geçebilir miyim bakalım bakalım.
Bak. Bu benim en sevdiğim bu arada. Geçebiliyorsan.
2000 2500 istiyor.
Öyle. Çünkü yok.
Benimki 1400. 1400.
You can't make me!
100
Bir tane
bin mi?
1000 yük lazım bana. 1000 yük.
100 çarpı 100.
You can't make me!
100 çarpı 100 çok zor. Çünkü yüzler yüzler yüze kadar sayman lazım. Abi. Aleykümselam.
Oo baby.
Öldürdüm.
Nasıl da bir uzaklığa ateş ettim. Buraya buldum ve
Yani ben Piper'lı olsam şimdiye kadar buna vurmuştum ama falan.
var diye oynuyorsun. Değil mi?
Evet.
Don't touch the shark.
Oo, şansıma bak.
Lol.
Adam da benim
You are so awesome.
ya öldüm lan. Vur vur vur.
Arkadaşlar var bana bak. Bizim kendi şansımı yok. Benim sinirimi bozma. En. Bak, hayır.
1, 2, 3, 4.
Bana bulaştıracak.
Can't believe I have to do this.
Ben Emz'i öldürdüm. Sana yük kazandırdım. Tamam mı? Ben sana yük kazandırdım.
Ama ben oynayayım. O da öldürdü ben de.
Nani'yi öldürmüşsün. Nani seni öldürdü zaten, sen de Nani'yi öldürdün.
Oo, görev tamamladım. Artık istediğim karakterle oynarım. Seç bana bir karakter.
Ben sen.
YOLO! Woo!